Cemresu. Cemre mesaj geldi, kargon geliyormuş. Cemre her an zil çalıp kargon gelebilir. Arkadaşlar Cemre'ye internetten kıyafet sipariş verdik. Hem de bir sürü kargocu her an gelebilir, zile basabilir. Şu an o kadar heyecanlı ki direkt... Aa, Cemre zil çaldı. Bence kargo geldi. Cemre. Yavaş.
Arkadaşlar kargom geldi.
Al al hadi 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 zil çaldık. Al kargonu al. Gel içeriye direkt hadi gel. Teşekkür ederiz. Cemre geç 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 koş hadi hemen bakalım. Hii, neler neler hemen açıp geliyoruz. Arkadaşlar Deniz de geldi bu arada. Deniz hoş geldin. Arkadaşlar Cemre'nin kıyafetlerini Modamız Bir sitesinden aldık. Çok hesaplı fiyatları. Eğer kıyafet düşünenler varsa bence siteye girip bir baksınlar derim. Hep birlikte açalım. İçine bakalım mı ne varmış?
Evet.
Haydi bakalım. Haydi Deniz çok dikkatli ama tamam mı?
Çok dikkatli.
Heyecanlı mısın Cemre?
Evet.
Haydi yavaş. Bence yeterli. Dur bakayım bana ver bana ver. Çekin. Çek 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 çek. Hadi parçala. <laughs> Yavaş yavaş yavaş. Bakın. Bir sürü. Aa, bu ne Cemre Su? Bir tane böyle ayıcıklı. Bu ne?
Anne ben bunu beğendim. Barbie.
Bir tane Barbie.
Hi Barbie. Hi Ken.
Çok güzeller. Mickey Mouse. Kıskandın mı? Doğru söyle hadi.
Benim de.
<laughs> Bu ne? Bu da elbise. Cemre bunlar çok güzel. Açalım mı? Hadi bence hızlıca birer tane açın. Deniz sen de açsana bize göster. Deniz.
Anne ben Barbie'yi açacağım.
Hadi bakalım. Ya çok güzeller. Deniz'in bakışına düşman. <laughs> Aa Cemre açtı önce. Barbie. Hi Barbie.
Hi Ken.
Aa, bakalım mı? Aa, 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 düştü düştü düştü. Ben size göstereyim. Bakın Barbie. Cemre tut bakalım üzerine. Şöyle. Tut bakayım üzerine bir. Ya çok güzel. Deniz hangisini açtı? Cemre abi açtı. Tut bakayım onu. Mickey Mouse'lu. Tut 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 üzerine.
Dur, şunu tutayım.
Bunun. Bak onu tut. Arkadaşlar bunun pantolonu İspanyol paça.
Bakın.
Ya çok güzel.
Her şunu.
Bunu da çok beğendim. Hadi bir tane daha.
Anne.
Onu da mı gösterelim? Gösterelim arkadaşlara bakın.
Anne bunun ayakkabı Boyu.
Evet, İspanyol paça. Hadi bakalım Deniz, onu da aç bakalım anne.
Bunu açıyorum.
Aa, bunu mu çıkarttın? Biz bunu açmış mıydık? Yok. <gasps> Ya bakın. Bu pijama takımları o kadar hesaplı ki arkadaşlar. Çok uygundu fiyatları. Kıyafetler. Oy, dur bakalım.
Aa, bu çok güzelmiş.
Abi ne? Papatyalı. Bakayım. Ver bakayım kuzum.
Papatya. Papatya. Bana da alın.
Sana da mı? Papatyalı mı?
Yok.
<laughs> Batman'li mi?
Yok.
Cemre. Şunu.
Ben bebek değilim.
O ne bakayım?
Beslenmiyorum. Papatya falan abi gel gördüm.
Sadece seviyor, seviyor, seviyor.
Sadece geliyor, seviyor, seviyor. Ya oha, kafama vurdun ya.
<laughs> Ya Cemre elbisene bakayım bir.
<laughs> Aa.
Cemre elbiseni tutar mısın? Bir üzerine bakacağım.
Bu elbise mi?
Aa, elbisenin kolunun biri nerede? Aa, buradaymış. Burada, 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 burada gel. Gel bakalım.
Ben de kendime oyun buldum.
Gel. Dur, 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 dur.
Siz kıyafet bak.
Aa, <laughs> Cemre farklı bir taktik buldum deli.
Siz kıyafet.
Ya çok güzel.
Sadece seviyor.
Birazdan bu kıyafetlerin hepsini de tek tek deniyoruz.
Dur anne, dur dur. Dur anne.
Beğendin mi kuşu?
Anne bak.
Bir sonraki kargoyu da Deniz için yapacağız.
Anne. Anne bak.
Efendim?
Bak.
Hı.
Bu şarkını söyleyeyim mi şimdi?
Söyle bakayım hadi.
Anne. Bunu şimdi tutacaksın söyleyeyim mi?
Tamam söyle hadi.
Papatya falım abi gel gördüm. Sadece seviyor, seviyor, seviyor.
<laughs> Hangisini çok beğendin?
Tabii ki de.
Hep.
Tabii ki de.
Evet.
Mickey Mouse.
Mickey Mouse mu? Hepsini deneyeceğiz. Bakalım. Arkadaşlar en çok hangisini beğenecek? Cemre sevinçten delirdi. Hoşça kalın.